Şimdi geldi. Evet. Hadi baş. Güzel bir sohbet olacağının garantisini verelim mi bu güzel havada? Ben vereyim bakayım. Şimdi Ahmet Bey de gelince göreceğiz. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Merhaba.
Şimdi bakalım. Evet, şimdi geliyor sesiniz. Bugün de artık yayınlar Instagram'da artıyor herhalde günden güne. Ben de her perşembe Açık Beyin'de çıkıyorum. Orada da bayağı bir izleyici kitlemiz var. Ama Ahmet Bey'in izleyici kitlesi de ayrıca bize yazanlar da oluyor. Kendisinin sohbetinden çok hoşnut kalmışlar. Dinleyenler için güzel bir sohbet olacağının garantisini ben Ahmet Bey verdim yine istemeden. Bakalım. Ya hava da güzel diyorsunuz siz etrafta. Ne dersiniz?
Evet, vallahi işte aldanıp da çıkmasın kimse. Bizim programımızı seyretsinler. Tehlikeli. Ben burada bakıyorum, dışarıda epey bir insan var. Hava da hakikaten tam bir yaz havası. Ama
Hava da tam çıkmalık diyorlar ama çıkmamak lazım. Bu işi atlatacağız gibi.
aldatıyor.
Evet. Şimdi arka tarafta da kitaplarınızı da görüyorum. İş hukuku açısından değerlendirmek istiyoruz Ahmet Bey bugün. Hem sohbet tadında olsun, insanlar da sıkılmasın istiyoruz.
Biraz yalnız takılma oluyor. Bayağı bir takılma oluyor yalnız.
Evet.
Deminden beri bayağı bir takılıyor şey.
Şimdi iyi misiniz? Varsa arkadaşlar şu an görüyorsunuz herhalde değil mi? Bir sıkıntı yok diye umuyorum. Bakalım. Sıkıntı yok herhalde kalp yolladıklarına göre diye düşünüyorum. Şimdi Ahmet Bey, iş hukuku riski çok geniş bir kavram ya. Yani her şey iş hukuku riski gibi geliyor bana. Adam iş yerine girdi, direkt iş hukuku riski. Acaba sözleşme doğru mu? Pozisyon adını bile yanlış yazsanız sıkıntılar oluyor. Yani siz bunu hem insan hayatı açısından bir değerlendirseniz, hem bir anekdotlarınız da olur. Sizde deneyim çok. Yani hikayeleştirip de anlatırsanız ben de şahsen hani daha önce konuşmadığımız konular vardır. İzleyiciler de faydalanır. Ne dersiniz? Çok geniş bir kavram ama nasıl bir giriş yapmak istersiniz?
Ya vallahi ben her şeyden önce seni tebrik ederim. Yani hocaların bir tam günde anlatamadığı bir konuyu yarım saat içinde nasıl toparlayacağız bilmiyorum. <laughs> Yani bizim hukukçular arasında devamlı söylediğimiz bir söz vardır.
Doğru.
Hayatın olağan akışına aykırı diye. Gerçekten bu da öyle bir şey.
Doğru.
Yani yarım saat içinde 45 dakika içinde. Çünkü gerçekten çok geniş kapsamlı bir konu. Ancak böyle hap şeklinde herhalde bir takım bilgilerle bugün anlatmak zorunda kalacağım.
Tabii ki.
Tabii şimdi baktığımızda bizim bu sohbet konumuz ne? Korona günlerinde iş hukuku risklerinin yönetilmesi.
Şimdi her şeyden önce bir tanımlama yapmak lazım.
Hı hı.
Risk nedir, risk yönetimi nedir? Bütün bunların bir tanımını yapalım ki ona göre açılımlara gidelim. Risk, zarara uğrama tehlikesi en basit tanımıyla bu. Risk yönetimi dediğimizde de şirketlerin uygulamalarında ortaya çıkacak risklerin önceden analiz edilmesi ve bu riskleri de minimize edecek veya tamamen ortadan kaldıracak bir takım önlemlerin alınması. Yani o zaman bizim buradaki bu sohbetimizin konusuna baktığımız zaman demek ne yapacağız biz burada?
Hı hı.
Salgın nedeniyle ortaya çıkabilecek olan bir takım riskler nedir? Bunu tamam tanımlayıp buna göre de bunları minimize edecek veya eğer olabiliyorsa ortadan kaldırabilecek önlemler nedir? Bunları konuşacağız.
Bir tehlikeden bahsettiniz değil mi? Yani salgın döneminde iş hukuku riski olur mu Ahmet Bey? Yani ne olacak? Evdeyiz zaten. Yani şimdi böyle bir soru sorsam size.
Şimdi böyle salgın döneminde iş hukuku riski, şunu genel anlamıyla baktığımız zaman zaten şirketlerin böyle bir dönemde bir risk kurulu, bir risk komitesi kurması şart.
Değil mi?
Yani başka türlü gitmiyor. Şirketlere de baktığımız zaman bunların hepsinde de zaten böyle bir kurul kurulmuş durumda şu anda.
Hı hı.
Ama iş hukuku ölçeğinde baktığımız zaman tabii burada da yine mesela kurumsal olgunluğa sahip şirketlerle baktığımız zaman yönetim kurulu, yönetim kurulunun altında şu anda bir risk komitesi, bunların gözetimi altında da bu süreçleri yönetecek olan yöneticilerin katılmış olduğu bir kurul var ve bu kurulda direkt olarak yönetime devamlı sürekli olarak risklerle ilgili bilgilendirme yapıyor veya ne gibi önlemler alınması gerekiyorsa bunlarla ilgili önerilerde bulunuyor.
Hı hı. Yani burada benim geçen gün bir arkadaşla konuştuk. O da risk alanından sorumlu bir şirkette. Şunu söyledi bana. Dedim ya sizin iş olarak ne yapıyorsunuz? Yönetim kurulunun genel sekreterliğini yapıyor işte, yani önemli bir rol. Dedim ki ne yapıyorsunuz bu yeni dönemde? Yani korona oldu tamam. Hani ne yapıyor şirketler? Bunu önlemek için, riski önlemek için ne yapıyorsunuz? Dedi ki iki şey yapıyoruz. Birincisi protect people, ikincisi protect business. Yani birincisi insanı koru, İkincisi işini koru. Yani önce bununla ilgili de altına bu tanımlamayı yaptığınız zaman Ahmet Bey herhalde altında direkt bir insanı korumak için neler lazım? Örneğin sosyal mesafe, işte dijital mobbing konusunda geçen hafta sizle konuştuk, oldukça ilgi çekti. Bir şeyler yapılabilir. İşi korumak için ne yapılabilir? Bununla da ilgili üretime devam et, şunu ara ver, kısa çalışma ödeneğine başvur gibi şeyler de olabilir. Değil mi? Yani genelde iki ayaklı görüyorum ben. Yani ya insanı koruyacak ya işi.
Tabii şimdi tabii burada arkadaşın söylediği bu dönemde çok daha önemli çünkü bu kriz 2008 krizine baktığımız zaman 2008 krizi finansal, küresel finansal kriz.
Hı hı.
Ama bugünkü krizimiz bir sağlıkla ilgili bir küresel salgından bahsettiğimize göre burada
Hı hı. Hı hı.
İnsana öncelik verilmesi tabii daha önemli. Ve burada benim de bu risklerle ilgili başlayacağım ilk konu iş sağlığı ve güvenliği olması lazım. Çünkü direkt olarak salgınla bağlantılı bir hastalıklarla ilgili bir olaysa burada acaba iş yerlerinde iş sağlığı güvenliği bakımından riskler nelerdir ve bunları ne şekilde önleyebiliriz?
Hı. Doğru.
Bence bu şekilde başlamak lazım ki önce çalışanların korunması bakımından.
Hı hı. Tabii ki. Tabii.
Şimdi bizim iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili olarak baktığımızda biraz önce bahsettiğim gibi bir kere iş sağlığı ve güvenliği kurullarının mutlaka iş yerlerinde bulunması gerekiyor.
Hı hı.
Bu kurul, yani tam bu dönemde bu iş sağlığı güvenliği kurullarının her aşamada bir değerlendirme yapması ve üst yönetimi de bu konuda bilgilendirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi ayrıca iş sağlığı ve güvenliği risk değerlendirmesi yönetmeliği var. Bu yönetmeliğe göre iş yerleri dışından kaynaklanan ve iş yerini etkileyebilecek yeni bir tehlikenin ortaya çıkması halinde bütün bu risk değerlendirmesinin
Hı hı.
tamamen veya kısmen yenilenmesinden bahseder. Bu çok önemli. Demek ki iş yerlerinin tekrar bir gözden geçirmesi gerekiyor bu risk değerlendirmesini ve eğer herhangi bir düzeltme yapılacaksa veyahut da yeni bir takım önlemler alınacaksa bununla ilgili bir yenileme yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Bu yönetmeliğin getirmiş olduğu bir yükümlülük.
Çok.
Bu yapılmadığı takdirde ne olur? İdari para cezası da gelebiliyor. Eğer bu yönetmelikteki bir takım kurallara uyulmadığı takdirde, eğer şartları da gerçekleşmişse işin durdurulmasına kadar gidiyor bu.
Hı hı. Oldukça önemli. Ya peki bu, buyurun ekleyin lütfen.
Şimdi tabii burada özellikle Sağlık Bakanlığı iş yerlerinde ne gibi önlemler alınmalı? Bu konularda bir takım duyurular yaptı, bir takım önlemler getirdi. Yani bunlara baktığımız zaman şimdi hepimizin çalıştığı iş yerlerini göz önüne getirdiğimizde bir kere özellikle böyle penceresi açılmayan plazalarda
Hı hı.
önemli bir konu. Çünkü orada bütün hava sirkülasyonu kendi içinde gidiyor ve herkesi etkiliyor.
Hı.
Bunun için Sağlık Bakanlığı'nın söylediği özellikle bu fabrika, plaza gibi yerlerde eğer pencereler açılıyorsa pencerelerin açılması, havalandırılması, açılmıyorsa bu merkezi sistemde de temiz hava sirkülasyonunu sağlayacak şekilde düzen. Yani direkt olarak dışarıdan havanın girmesinin sağlanması burada önemli.
Hı.
Ayrıca bu havalandırma sistemlerinin bakım ve filtremesi olaylarının da tabii bu dönemde sık sık yapılması gerekiyor. Bana enteresan gelen iş yerinde ultraviyole cihazları ile dezenfeksiyon
Hı hı.
yapılması mesela bir zamanlar öneriliyordu. Sağlık Bakanlığı bunu önermiyor. Yani ultraviyole cihazlarıyla böyle bir temizleme olayına girmeyin diyor.
Hı.
Hepimizin bildiği bu sosyal mesafeye dikkat edilmesinden bahsediyor. Eldiven kullanılması, bütün bunlardan bahsediyor. Burada
Ben burada bir... Ha, buyurun. Buyurun abi.
tabii iş yerlerinde burada herhangi bir pozitif durum çıktığı zaman da bunun derhal ilçe, il sağlık müdürlüğüne bildirilmesi gerekiyor. Tabii burada önemli olan şu, burada maske takma kuralına uyulması çok son derece önemli. Niye son derece önemli? Eğer maske takma ve diğer hijyen kurallarına iş yerinde olduğu gibi birebir dikkat ediliyorsa ve buna rağmen iş yerinde birisinde bir bu COVID-19 pozitif çıktıysa o zaman bu kişinin orada sağlık kuruluşuna gönderilmesi ve onun o şekilde takip edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama diğerlerinde böyle bir şey olmadığı için bu iki kategori var burada. Yakın temaslı kategori var, bir de temaslı kategori var. Temaslı kategoriye girdiği için iş yeri çalışmaya devam ediyor o pozisyonda.
Hı.
Ama diyelim ki maskeler takılmadı, bir takım hijyen kurallarına dikkat edilmedi ve orada COVID-19 pozitif çıktıysa o zaman iş yerinin tamamen kapatılması, karantinaya alması söz konusu olabiliyor. O bakımdan iş yerlerinin çalışması bakımından bütün bu hijyen kurallarına dikkat edilmesi ve birisinde pozitif çıkmasına rağmen diğerlerinde bu şekilde korunmuş olması ve işin de devamı sağlanmış oluyor.
Peki ben... Ha, buyurunuz. Ben bir şey söyleyeyim arada. O zaman böldüm zaten, kusura bakmayın. Şimdi ya bir filtreden bahsettiniz. Ben hatırlıyorum geçmiş çalıştığım şirkette bir gün bir çalışma müfettişi geldi. Birileri de şikayet etmişler havalandırma bozuk falan diye. Gerçekten de o filtre bozuk değil aslında. Bütün her şey uygun çıktı ama o filtrelerin temizlenmesi konusu bakın hem çalışanlar bizi dinliyorsa hem YouTube üzerinden de dinleyecekler. Daha sonrası için paylaşacağız. Hem de işverenler açısından büyük bir şey. Orada bir gol yiyorduk. Ben hatırlıyorum mesela. O filtrelerin bakımının yapılması bağımsız bir şirket tarafından işte belli bir oksijeni içeriye yayması ve şimdi de yeni Covid sonrasında da bunların dezenfeksiyon işlemlerinin yapılması oldukça önemli. Bir de sosyal izolasyondan bahsettiniz Ahmet Bey. Sosyal izolasyon konusu mesela fabrikada ben çalışıyorum şimdi. Yani fabrikada nasıl sosyal izolasyon olur diye ben şahsen düşünüyordum. Dün bir şirketle bir toplantı yaptık. Arçelik ve Ford'a kurmuşlar bunu. İnsanların şirket kartları üzerinden, mavi yakaların üzerinde taşıdığı kartlar üzerinden birbirlerine olan sosyal mesafelerini ölçüyorlar. Aslında teknolojiyle de benim de çok insan kaynakları dijitalleşmesi ilgi alanlarım ve eğitim danışmanlık yaptığım alanlardan biridir. Internet of Things, IoT dediğimiz nesnelerin interneti konusunda da arkadaşlar dinleyenlere de hani bir şey olsun, benim için de değişik bir örnekti.
Kişilerin kartlarına sosyal mesafeye uyup uymadıklarına göre bir çip takılıyor. Ve bu bütün insanların diyelim ki birisi şey oldu, Covid oldu, korona oldu. Arçelik bunu bakın bugün yapıyor. İnsanların geçmiş 50 yıla kadar kayıt tutabiliyor sistem. Sistem yeni kurulmuş ama kime dokunmuş, ne kadar yaklaşmış tek tek aslında geçmişte şu an Sağlık Bakanlığı'nın yapması gereken şeyi bir minicik bir 2-3 dolarlık bir tane çip yapabiliyor. Yani aslında riski korumak için de teknoloji lazım Ahmet Bey sanki. Ne diyorsunuz?
Tabii tabii. İşte yavaş yavaş öyle çipli sisteme geçiyoruz.
Riski önlemek için.
Bütün dünyada herkes çipli hale gelecek. <laughs> Ondan sonra nasıl bir dünyaya gideceğiz?
Değil mi?
Yani ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Şimdi zaten bizim bakanlık da karantina altına alınanlarla ilgili böyle bir şey yaptı.
Aha.
O da evden çıktı mı çıkmadı mı, yani bu o elektronik kelepçe gibi bir sistem herhalde.
Hı hı.
Nereye gitti, ne yaptı, ne etti, bütün bunlar belli olacak. Bu İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdürlüğü de bu konuda bir duyuru yayınladı. Onlar da özellikle şimdi serviste gidip gelenler var biliyorsun.
Hı hı.
O servislerde işte bu sosyal mesafeye dikkat edilmesi, herkesin maske takması gibi bir takım şeyler getirdi, talimatlar getirdi. Yine iş yerinde, özellikle iş yerine gidildiği zaman iş yeri girişinde mutlaka temassız ateş ölçerlerle kişilerin ateşlerinin ölçülmesi
Hı hı. Hı hı.
önemli. Yine iş yerine girip de çalışmaya başlandığı zaman özellikle ortak kullanılan bir takım işte klavyelerin, telefonların ve diğerlerinin devamlı dezenfekte edilmesi. Ortak kullanım alanındaki orada su sebilleri vardır, çay otomatları vardır.
Hı hı. Hı hı.
Bunların mümkün olduğu kadar kullanılmaması. Yemeklerde de mesela tek kullanımlık bu poşetler şeklinde yemeklerin onlara doğru gidilmesinde fayda olacağı söyleniyor.
Hı hı.
Valla şimdi biz zaten baktığımızda şimdi gidiyoruz, eczaneye gidiyoruz, naylonun arkasından konuşuyoruz.
Değil mi?
İşte hastaneye gidiyoruz, iki kere üç kere kafamıza temassız o ateş ölçerler dayanıyor falan.
Hı
Yani bu bilgisayar filmi gibi, korku filmi gibi falan bir takım şeyler yaşıyoruz. Onu diyorum, benim yaşımdaki kişiler, biz bu Kıbrıs Savaşı'nı yaşadık, depremi yaşadık, İkiz Kule saldırılarını yaşadık, küresel salgını yaşadık.
hı. Hı.
İşte bir kala kala bu kıyamet kaldı. Bir de kıyamet olursa herhalde tamamen her şeyi görmüş <laughs> olacağız biz burada.
Herhalde öyle gözüküyor ama tabii onun içinde önlem almak lazım gibi.
O bakımdan
Ya Ahmet Bey birazcık da şey sohbet tadında geçsin. Yani siz tabii ki önemli riskleri de belirttiniz ama risklerden konuşulması genelde insanların hoşuna gitmez. Yani riskten bahsedersiniz Ahmet Bey. Bir bakarsınız Yani bu kanun maddelerine gideriz ve benzeri maddelere gideriz. Geçen hafta dijital mobbingle ilgili çok güzel örnekler vermiştiniz. Şirket isimlerini de vermeden tabii ama iş hukuku riskleri açısından baktığınız zaman var mı böyle sizde paylaşabileceğiniz anekdot? Yani tabii şirket isimleri saklı olmak kaydıyla ya da insanların. Yani ilk başta basit gözüken hatalar sonradan büyük şeylere dönüşebiliyor. Bu konuyla ilgili paylaşabileceğiniz diyeyim. Hani var mıdır anınız ya da duyduğunuz izleyicilerde belki bir tebessüm bırakır mı ya da kötü bir şey mi bırakır bilmiyorum ama buyurun.
Ya bu tabii özellikle iş kazaları pek böyle iç açıcı konular değil tabii.
Hı hı.
Pek çok şirkette, özellikle fabrikalarda maalesef bir sürü iş kazaları yaşandı. Ve bunlar da neden oluyor? Biraz önce bahsetmiş olduğumuz bu talimatlara uyulmamasından kaynaklanıyor. O kadar basit ki yani bir makina herhangi bir şekilde tutukluk yaptığı zaman ya bir bakayım diye elini soktuğu anda bir dakika içerisinde bütün kol kopabiliyor, bir bacak gidebiliyor. Bütün bunların hepsini yaşadık biz. Onun için bütün bu talimatlar uyulması gerekiyor. Demin bahsetmiş olduğum talimatlara da uyulması çok önemli. Eğer bunlara uyulmadığı takdirde mutlaka çalışanlara bu konuda ihtarda bulunulması, eğer uymadıkları takdirde de bunların bence uzaklaştırılması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü hem kendisi hem de diğer çalışanlar için çok önemli olduğu için özellikle bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Tabii burada ben başka bir konu...
Bir geldi. Şimdi geldiniz.
Şimdi burada bu iş sağlığı güvenliğinden biraz çıkalım istersen.
Buyurun. Çıkalım. Sıkıcı bir konu ama dikkatli edip çıkalım. Hadi.
O çok önemli.
Buyurun.
Yalnız bu dönemde gerçekten çok önemli.
Tabii.
Özellikle evden çalışma dışında fabrikalarda çalışan kişilerin bunlara çok dikkat etmesi gerekiyor. Sosyal mesafeye, maske takmaya, bu havalandırmaya, bütün bunların hepsine, dezenfektasyona dikkat etmeleri gerekiyor ki bir anda çünkü bu yayılıyor.
Hı hı.
Fabrikada kişilerde hiç kimse kalmıyor ortada.
Hı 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 hı.
O bakımdan önemli konular bunlar. Tabii burada evden çalışma olduğu için, uzaktan çalışma olduğu için burada ne devreye girmiş oluyor? Şimdi kişisel verilerin korunması bu sefer devreye girmiş oluyor. Bu salgın döneminde ve kişisel verilerin korunması kurulunun verdiği kararlar, rekabet kurulunun verdiği kararlar kadar iş yerlerine canını acıtıcı bir meblağlara gelmiş durumda.
Hı hı.
O bakımdan bu kişisel verilerin korunması konusunda da ben birkaç söz söylemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi bu kişisel verilerin korunması kanununda biliyorsun oldukça şeyler kısıtlandı. İşte ne gibi verilerin toplanacağı, ne yapılacağı kısıtlandı ama böyle salgın gibi durumlarda, büyük risklerin olduğu durumlarda da buna bir takım istisnalar getirildi.
Hı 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 hı.
Yani bugün için acaba ne yapacağız, ne edeceğiz diye düşünüldüğünde mesela Kişisel Veriler Kanunu'nun 6. maddesinde sağlık ve cinsel hayata ilişkin kişisel verilerin kamu sağlığının korunması ve koruyucu hekimlik gibi nedenlerle ve bu sır saklama yükümlülüğü altında bulunan kişiler tarafından ilgilinin açık rızası olmadan da işlenebileceği düzenlenmiş.
Hı hı.
Daha önce kişilerin açık rızası gereken bir konuda eğer kamu sağlığının korunması varsa, yani şu andaki durum varsa o zaman bu kişilerin açık rızası aranmaksızın bu kişisel veriler de işlenebilecek.
Hı hı. Bu önemli bir şey. Riskti şirketler için ama diyorsunuz ki yani bu yeni dönemde bunu işlerken, hani bir yere bildirirken istisna var.
Yeni dönemde böyle, yani bu dönemler için getirilmiş bir istisna. Öteki taraftan bu yine milli güvenlik, kamu güvenliğinin sağlanması ile ilgili bu küresel salgın döneminde Sağlık Bakanlığı'nın ve diğer kurumlarında bu bilgileri işlemesine yine izin veriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii burada şey önemli, gizlilik önemli. Burada şirketlerde biliyorsunuz veri sorumlusu var, veri işleyenler var. Bütün bunlar şu anda ne yapacaklar, ne edecekler, önlerine bir olay geldiği zaman ne yaparlar falan.
Hı hı.
Burada koronavirüsten etkilenen kişilerin verilerinin açık ve zorunlu bir neden olmadıkça tabii ifşa edilmesine yine engel durumlar var. Ama eğer gereklilik varsa bunun açıklanması var, onda bir takım kuralları var.
Hı hı.
O bakımdan burada buna dikkat edilmesi gerekiyor.
Peki şey mesela bir kişinin koronavirüsü olduğu zaman bunu şirkette paylaşılması bir sıkıntı değil herhalde artık. Yani maalesef ki bunu bilmek herkesin hakkı gibi gözüküyor. Yani bu konudaki ya benim işte ben koronavirüsüyüm diyelim. Ya beni niye şirkette yayınladınız? Benim bu bir kişisel verimdi diye bir dava durumu veya bir risk durumu söz konusu değil. Bu kamu sağlığı olduğu için doğru anlıyorum değil mi Ahmet Bey?